Ee, gelin bir pazar düşünelim hep birlikte, böyle tıklım tıklım bir pazar. Esnaf var, esnafın ağzında maske yok. E, vatandaş da sebzeyi meyveyi böyle elleriyle seçiyor. Ne yazık ki yapılan tüm uyarılara, açıklanan tüm yasaklara rağmen bu kuralları yok sayanlar da var. Öyle bir pazara götüreceğiz şimdi sizi. İstanbul'da, Bağcılar'da semt pazarına gideceğiz. C N N Türk ekibinden Fulya Öztürk ve Alper Öztürk oradalardı, o noktalardı ve gördükleri karşısında şaşkınlıklarını gizleyemediler.
Hadi abla, hadi abla, buyurun abla.
Bağcılar semt pazarına geldik. Şimdi gezeceğiz, göreceğiz, bakacağız. Kurallara uyuluyor mu? Kurallar neydi? Pazara maskesiz girilemeyecek. Vatandaş da, esnaf da, herkes de maske olmak zorunda. Vatandaş eliyle sebzeyi, meyveyi seçip alamayacak. Pazar alanı çok kalabalık olmayacak ve tezgahlar arasında üçer metre mesafe olacak. Kurallar böyle. Şimdi gezeceğiz, bakacağız. Bakalım uyuluyor mu, uyulmuyor mu? Dip dibe insanlar. Hanımefendi, elle seçmek yasak.
Ama leğeni verdiler.
Neden takmıyorsunuz maskenizi?
Niye takmıyor?
Neden takmıyorsunuz?
Takıyoruz.
Gülünecek bir konu yok burada. Neden takmıyorsunuz?
Tamam takıyoruz abla.
Tam takar mısınız maskenizi?
Bak eldiveni de yok senin.
Niye sizde maske yok efendim? Maskeniz yok.
Hemen gitti arabadan.
Niye takmadınız?
Mal indirdiğimiz için mecbur takamıyoruz.
Malı indirmekle ne alakası var?
Nefes nefes alamıyoruz ama bu sefer.
Efendim maske görmüyoruz ağzınızda.
Var var abla.
Ya biz uyardığımız için takıyorsunuz. Yapmayın ne olur. Maskeniz nerede?
Benim maskem yok.
Niye yok?
Niye yok? Ben pazarda çalışmıyorum ki. Pazarcı değilim ben.
Nasıl pazarcı değilsiniz?
Mal yapıp bırakıyorum gidiyorum.
Önlüğünüz?
<laughs> Vallahi mal bırakıp gidiyorum abi bana sonra.
Mal bırakıp gitseniz bile pazara giren herkesin maskesinin olması.
Yok gerçekten ben eve gidiyorum. Ben pazarcı değilim ben.
Yahu eve de gitseniz şu an pazarda.
Aramıza biraz mesafe koyalım lütfen.
Yani insanlar dalga geçiyor. Ben bu pazara kural tanımayanların pazarı diyorum.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Niye böyle?
Niye böyle? Yani şu an normalde zaptaların giriş çıkışında olması lazım pazarların. Şu an bir tane zapta giriş çıkışta yok. Ama akşam saat beş buçuk altı olduğu zaman toplayın, şöyle yapın, böyle yapın. E sabah bir dünya insan maskesiz geziyor şu an pazarın içinde.
Efendim iyi alışverişler. Ama seçal dönemi bitti pazarlarda biliyorsunuz. Siz şimdi seçiyordunuz ürünü.
Şuradan aldım zaten.
Ama yasak biliyorsunuz.
<laughs> Biliyoruz.
Niye peki?
Ama oradan vermediler. Siz alın dediler. Biz de aldık.
Pazarcı mı dedi oradan alın diye? Niye dediniz öyle?
Ama yetişemiyoruz ki hiçbir şeye.
Maske nerede?